Üzere CubeCraft'tayım. CubeCraft. Gördüğünüz üzere. Bugün Lucky Block oynayacağız. Ee, Egg Wars falan filan her şeyi oynayacağız. Şurada göstereyim. Bu oyunları Egg Wars, Skywars, Lucky Blocks, Battle Arena, Block Wars, Skyblock, Miner Wave, Parkour, Survival Games, Beta Games, Lobby. Yani Lobby oyun değil, pardon. Hepsini oynayacağız. Ama ben önce bunu sevdiğim için ee, bundan başlamak istedim. Şimdi durun. Heh, ekranı düzelttim. Solo. Ben normalde dün açacaktım ama e, dün Toolbox videosu geldi. O yüzden. Tekli Lucky Islands'da takım olmak yasaklanma sebebiymiş. Tamam. Açalım. Ne çıktı lan? Aha. İyi bir şey çıktı. Bunu da buraya koyalım. Şuraya aç. Şöyle biftek verdi. Çok iyi. Ee, aşağıda da var. Karpuz çıktı. Lan. Kim attı lan bunu? Kim attı lan bunu? Oo. Lan. Şu bloğum olmadığından slime bloğunu kıracağım. Ve öyle yapacağım. Aa. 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 Şans bloğu var. Aga aga. Yün. Tam bloğum yok derken gelen o muhteşem yün blok. Ama buradan slime'larla geçebilirim ben. Galiba. Zıplarsam geçerim. Yünümü harcamak istemiyorum. Aha, balta verdi. Ve yine balta verdi. <laughs> Çimen bloğu verdi. Aha. Öldürülmeye layık o kişi. Yol kurdum, şimdi onu öldüreceğim. Dararam dam dararam dam dararam dam dararam. Dararam dam dararam dam dararam dam dararam. Dararam dam dararam dam dararam dam dararam. İtemler düşsün.
Öldürdüm. Hayır, olamaz. Hayır. Lan! Nereye düştüm? Olamaz. Hayır. Hayır. Olamaz. Lan neden bu kadar zor bu oyun? Bu oyun niye bu kadar zor? Bu oyun niye bu kadar zor olmak zorunda? Mobilden neden bu kadar zor bu oyun? Biraz kontrol ayarı yapsaydım keşke ya. Çok zor. Bekleyin oğlum. Bir gün bir sunucuda hile açıp gireceğim. O zaman olur. CubeCraft'ta asla hile açmam. Çünkü banlanmak istemem CubeCraft'ta. Yıldırım düştü. Bu ne? Hı. Aa, Ender Pearl. Şöyle şunları kıralım. Acıkırız falan filan. Keskinlik üç. İyidir. Önce bunu açalım. Zincir bot. Feeling lucky. Şanslı mısın diye bir şey sordu. Şanslı olmayı... He. Feel ne demekti ya, unuttum ya. Ee, Ender Pearl atarak. Ebesinin gözüne gittik, bu ne ya? Abi niye bu kadar ayarsız bu Ender Pearl ya? Evet, üçüncü eldeyiz galiba, yanlış saymadıysam. Saymadım ki zaten. Ne iksirleri? O sıçrayan zarar verme iksiri, uzun süreli yenileme iksiri, sıçrayan iyileşme iksiri, sıçrayan zehir iksiri. İyi. Bakalım. Ee, botlar envanterde durmasına gerek yok. Ay şeylerin.
Ne oldu lan? Niye yavaşlık yedim ben? Aha. Oyuncu bana sıkıyor. Diyorum ben de niye yavaşlık yedim. Bekle lan. Kafanı. Abi. Neden? Ben ateş edince olmuyor. Ben ateş edince bir şeyler ters gidiyor. Aha bana sıkıyor. Şunu tutturma imkanım kaç. Aslında varmış. Ok bitti. Ok bitti. Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası ya? Ne yapacağım? Nasıl kaçacağım? Nereden kaçacağım? Daha şans bloğunu açmamışız. Hayır. Bu ne lan? Ne oldu? Olamaz. Of, zor kurtuldum. Abi o her yerden sıkıyor. Artık sıkma gözünü seveyim. Ben de derdin ne senin? Adam beni gördü bırakmak bilmiyor ya. Buradan oraya zıplar mıyım? Zıplayamam. Net zıplayamam. Ne yapacağız? Bir şeyler kıracağız. Ben şu bloğu kırarsam gelir. Ben niye kılıçla kırıyorum? Dur boş elle kırayım. Bir dakika kılıcı ne? Benim mental sağlık seviyesi ya cidden. Sıçrayan iyileşmek üzere bir kişiye atma. Öf niye bu kadar boş yaptım ben şu anda? Ben bir Bedwars'cı değilim. Niye kendimi öyle hayal ettim o an? Yok ben. Yok ben bu adama bulaşmayayım. Aman aman değil. Denga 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 denga. Denga denga. Zıpladım. İyi tamam. Ne oldu lan? Ana. Ya.
Öf. Öf be. Niye saçma bu kadar, bu video niye bu kadar saçma oldu şu anda? Şu tarafta Lucky Block olduğunu az önce. Ya tıklamadım ki ben ona. Yine karpuz çıktı. Ya. Ekran diyeceğim. Niye bu kadar boş şeyler veriyorsun ya? Ee, ne kıracağım ben? Bitti mi yani? Ya burada var. Ok verdi. Oha yirmi yedi tane verdi. Bir de kırılmazlık bir var. Hmm. Ne yapayım? Oradan oraya kadar atlayamam. Slime block mecbur yine. Ya. Bu niye bu kadar dengesiz ya şu anda? Ayarlarımı ayarlamadım ya şu an ben. bir nokta on dokuzdaki. Boş yapma çabaları. Beceriksizim demiyordum. Oğlum o ne lan? Ya nasıl sıkıyor öyle? Aa, adam öldü lan. <laughs> Aa, adam öldü lan. Aa, burada da adam var. Şimdi ben seni. Olamaz. Hayır. Olamaz. Hayır. Ah, adama geri döndüm. <laughs> Allah'ım koru beni. Hayır. Olamaz. No. Ben çok beceriksizim <laughs> galiba. Lan hadi yeni server'a ışınlasana. beş saattir basıyorum. Em, e, healer alayım. Hayır. Olamaz. İki healer almışım.
Ne? Tuz. Tuz mu?
Lan bassana healer'ı. Bastım anlamadım. Envanterimden şey gitti ama inşallah kazıklanmamışımdır.
Healer gittiği gibi. Lan oğlum. Lan bassana şunu, beş saattir basıyorum ya. Sıkıntılar var bu oyunda ya. Vallahi yemin ediyorum sıkıntılar var ya. Vallahi bir dahakine Bed Wars oynayacağım, o ne ya. Görürsünüz oğlum, bir gün hile açıp hepinizi. <laughs> Bu asa iyi bu asa. Oha üçlü. En sevdiğim. Ana. Tavuklar cızbız oldu. E biz buradan nasıl çıkacağız? E biz buradan nasıl çıkmayı düşünüyoruz? Ha böyle. Böyle. Sandık lan. Ne vurdu lan bana? Canım gitti. Sandık tuzaklı mıydı? Acaba? Tuzaklı sandık. Ne vurdu diyorum ben de. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çok boktan oldu ama neyse. Ee, hızlıca lobiye ışınlanalım. Ee, daha fazla bu tarz e, oyun videosu istiyorsanız zaten bir daha çekmem. Şey, nedir onun ismi? Bir daha Lucky Block çekmeyi düşünmüyorum. Ee, çekmemi istediğiniz şeyler varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. E, hatta göstereyim buradan. Arkadaşlar. Burada e, bunlar falan var. Şimdi söylemeye zamanım yok hepsine. E, daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Anında videolarımda haberdar olmak için çanları çalın.